Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Harita üzerinde M noktasına gidiyorum. Yani Micah burada arkadaşlar. Mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Sonrasında R tuşuna basarak diyaloğu başlatıyoruz.
Blessed are the peacemakers, for they shall be called...
Hey, Molly, where's Dutch?
Well, however it goes.
I'm not sure all that line of thought serves you or me very well.
Now, that's because, Cowpoke, you are a man of profoundly limited intelligence.
No doubt.
Well, you and the old man and Dutch have been running around, digging us ever deeper into shit.
Micah yine Arthur'un çok zeki olmadığından bahsediyor.
Old Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious?
I guess.
Gentlemen.
Dutch,
Evet, bunlarda bir iş var. Dutch'a bir şey söylemek istiyorlar, öyle söyleyeyim.
The O'Driscolls. I mean, I think there's a way.
What on earth are you talking about?
get the words out properly, fat man.
I met a couple of the O'Driscoll boys on the road in the town. And things were about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a cornered tiger. <clears throat> Anyway, somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay to end things. Like gentlemen.
Gentlemen, Colm O'Driscoll. Have you lost your minds?
You're always telling us, Dutch, do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting.
They want a parley? It's a trap.
Well, of course, it's probably a trap, but what do we got to lose finding out?
Get shot.
We ain't getting shot because you'll be protecting us. It's a trap, you shoot the lot of them. If it ain't a trap, that slim chance.
I don't see the point in any of this.
It's a chance you gotta take.
I killed Colm's brother. A long time ago. Then he killed a woman I loved dear.
As you say, it's a long time ago, Dutch.
Let's go. You and me, with Arthur protecting us, no one else.
What about me?
This ain't the time for tigers, my friend.
Evet arkadaşlar, çok değişik havadisler var. Şimdi 3 kişi ata binip gidiyoruz. Dutch, Micah ve Arthur.
Mount up then, Morgan.
Biliyorsunuz ki bizim kampın aşçısı Mr. Pearson. İşte et ve yemek işlerinden sorumlu. Bu arkadaş kasabaya gitmiş. Kasabada birkaç tane Driscoll'luyu görmüş.
Let's go then.
Onlarla işte göz göze geldik, karşı karşıya geldik dedi. Neredeyse onları yere yıkacaktım. Beni bilirsin, çok iyi işte dövüşürüm falan filan dedi. Ama bütün bunlara gerek kalmadı diyor. Çünkü Driscoll'lar artık barış istiyorlarmış. Yani bir mesaj göndermişler Mr.
You know, I've been fighting Colm for so long now, I can barely remember a time when it was different.
Pearson'la Dutch'a. Micah da artık bu adamlarla çatışmayı bırakalım, barışalım diyor.
I'm still fighting him now. Make no mistake of that.
Bunu Dutch'a söylediler.
Here he goes, Doubting Thomas.
Dutch da dedi ki siz dedi şaşırdınız mı? Yani Driscoll'lar bizimle barışmaz.
Is there any plan you ain't sour on?
Evet dedi, biliyorum dedi.
Well, maybe you're right.
Yani bu bir tuzak olabilir.
Just let's not waste any more lives needlessly.
Tuzak diyor herkes. Hatta Hosea de oradan bu bir tuzak dedi. Yani söyleyeyim size dedi. Evet tuzak doğru biliyorum ama dedi deneyelim şansımızı.
I ain't costing lives here. I'm saving them.
Yani belki de tuzak değildir dedi.
What did you say? Yeah, Pinkertons are coming after us.
Arthur bizi yukarıdan bir yerden, yani gizli bir yerden korur.
Because of Blackwater.
Biz de adamlarla görüşürüz.
And Leviticus Cornwall and his private army.
Eğer tuzak değilse barışırız.
Then who knows when this local hillbilly thing will come to a head, hmm?
Eğer tuzaksa Arthur bizi koruyacağı için zaten herhangi bir şey olmaz dedi.
And we really afford to be fighting on all these fronts.
Diyecek arkadaşlar. Dutch da şöyle dedi. Ben Colm O'Driscoll'un kardeşini öldürdüm.
And O'Driscoll.
There is wisdom in that.
O da benim sevdiğim kadını öldürdü.
I hope so, gentlemen, but like I said,
Yani bunların arasındaki husumet buradan başlıyor. Daha evveli de vardır muhakkak.
Look, he ain't even going to be the one in danger.
Hikaye ilerledikçe öğreneceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bu adamlarla görüşmeye gidiyoruz.
We'll get on over there, find a nice perch for you to settle into.
Dutch kabul etti. Yani bu planı kabul etti.
You got that rifle, don't you?
Tamam dedi, hadi gidelim madem dedi.
yeah.
Şimdi Driscoll'larla görüşeceğiz.
And me and Dutch walk right in to the lion's den with you to cover us, hmm?
Yani Colm O'Driscoll, hatırlarsanız daha evvelden de mekanlarını basmıştık. Birçok kez bastık gerçi. Arthur Colm O'Driscoll diye birini arıyordu.
Okay, just keep calm, unless I give you a reason not to.
Ben de şey demiştim zaten. Driscoll'ların lideri demiştim.
Oh, we'll be fine.
Nasıl Dutch bizim çetenin lideri ise Dutch Van der Linde, onların lideri de Colm O'Driscoll.
We got you. I will do my best. Oh, my dear and trusted friend, with you watching over me, I would walk into hell itself.
Driscoll'lar diyoruz. Biz de Van der Linde çetesi olmuş oluyoruz.
As would I. Hey, up there, men on the ridge.
O'Driscoll's from the look of them.
Evet, yukarıda atlılar gözüktü arkadaşlar.
I don't like having eyes on us.
Gördüyseniz Driscoll'lar burada filan dediler.
We're close.
Kendi aralarında konuşuyorlar.
You'll be the eyes soon enough. Maybe he's right, Dutch.
Adamlar bizim geldiğimizi gördü yani.
Maybe I have pushed too hard. Got us into situations that could have been safer. I see all those mouths we gotta feed, and I dream too big. Caring too much. That's my problem.
Caring too much? There's no such thing. This is horse shit from both of you. It might be.
Micah might be full of shit. Colm O'Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation, men created equal, liberty and justice for all, that might be nonsense too, but it's worth trying for. It is worth believing in. Can't you see that, friend?
I don't know.
Try. All I ask is you try.
All right, cowpoke.
Evet arkadaşlar, buraya kadar, buradan sonra ayrılıyoruz.
We're gonna peel off up ahead. We'll be meeting down on the plain.
Yani biz farklı bir yere gideceğiz.
Find a spot just above us where you can keep an eye on things.
Harita üzerinde sarı bir nokta belirdi zaten.
All right, all right.
Dutch ve Micah Driscoll'larla görüşmeye gidecek.
However this shakes out, let's aim to meet back at the fork in the road afterwards.
We'll be there, partner.
Yeah. Easy, whoa.
Harita üzerinde sarı bir alan var arkadaşlar. Şu uca kadar gideceğiz. Burası yüksek bir yer, yüksek bir tepe. Buradan olanı biteni izleyeceğiz. Evet, otomatik olarak dürbününü çıkarttı. Bakmak için mouse'un sol tuşuna basıyoruz. Zoom yapmak içinse mouse'un üzerindeki tekerleği ileri doğru çeviriyoruz arkadaşlar. İki defa zoom yapıyor. Geri doğru çevirdiğinizde diğer yöne zoom'dan çıkmış oluyor. Evet, Driscoll'lar da geldi.
Hello, Dutch. It's been a while.
Evet, Colm O'Driscoll bu arkadaşlar. Nasılsın Dutch diyor.
So, how's the gang doing? They still believe it in you?
Adamların diyor hala sana inanıyor mu diyor.
Better world. Pure world. Hmm? How's that coming along?
Nasıl gidiyor diyor.
Just fine.
O da iyi diyor, yani bir sıkıntı yok diyor.
How's that score you stole off us?
Which one?
Benim diyor mekanlarımı bastın diyor. Nasıl iyi diyor, para kaldırdın mı diyor.
Oh, I like that. It's like I said, this is a charismatic leader.
O da hangisini soruyorsun diyor. Hangi baskını? Biliyorsunuz birçok yerini bastık adamın. Colm O'Driscoll'a diyor ki evet diyor, bu adamı seviyorum ya, çok karizmatik bir lider diyor.
A lot of heat on us this time. Both of us. Whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch.
Senin için diyor çok büyük bir para ödülü
1 million.
Why didn't you take it?
teklif ettiler bana diyor.
Well,
Dutch da diyor ki neden diyor kabul etmedin peki? Yani beni niye vermedin? Adam da hala verebilirim diyor.
Sorry about your brother.
Şimdi diyor ki kardeşini öldürdüğüm için üzgünüm diyor Dutch Colm O'Driscoll'a.
yeah, well, I never liked him much.
liked.
Colm O'Driscoll da dedi ki önemli değil dedi. Ben onu pek sevmezdim. Yani kardeşimi çok sevmezdim zaten dedi.
Ladies, Dutch van der Linde.
Dutch da dedi ki ama ben Annibal'ı severdim.
That about you.
Yani o da onun sevdiği kızı öldürmüştü hatırlarsanız.
What are we doing here? Go home. Is this thing over?
Sevdiği kadını. Aha. Hadi bakalım. Adamlar dedi ama bu bir tuzak diye.
Hello, sugar. You ain't dead, is
Evet. Ölmedin mi diyorlar. Oo, Arthur'un işi zor, ben söyleyeyim. Tamam, artık bunların eline geçtik.
I don't know. Colm's got a sense.
Bizi futbol topu gibi oradan oraya.
Handing him over to the law. I don't know.
Evet, şimdi buradan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar.
Strange times.
Yani biraz bizi hırpaladılar, öyle söyleyeyim.
They killed Seamus. Fuck the whole lot of them.
Adamların elindeyiz, yakalandık.
With this fella on his right, we can draw them all back.
Anlayacağınız.
True.
Tuzağa düştük yani.
You and Colm and Patrick head off.
Biz güya tepede bekleyip onlara tuzak kurarken adamlar bize tuzak kurdu.
Can I speak to the law? That has to be crapping it worth the risk. Colm's got a sense about Van der Linde. He can play him.
Şimdi W'ye basarak gidiyoruz arkadaşlar buradan.
Once he realizes we got his man here, they'll all come right into the trap.
Arthur'un gözünden görüyoruz zaten.
Mark my word.
Pek dermanı da yok. Evet, adamlar bizi fark etti.
I got him.
Kaçıyor filan dediler. Aynen.
Did I kill you?
Gidemeden yine yere düştük.
No, of course not. Not yet. But I will.
Oo, hadi bakalım. Gerçekten Arthur'un işi zor yani. Evet, atın üzerinde bizi başka bir yere götürüyorlar. Bayağı bir eziyetli olacak sanırım.
Finally. Put his weapons over there.
Buraya mı koyacaklar? Ha, buradayız zaten, pardon. Gelen de Colm O'Driscoll.
Arthur Morgan. It's good to see you.
Hello, Colm.
Arthur seni gördüğüme sevindim diyor.
How's the wound?
I hardly feel it.
Adamı ayağından asmışlar ya. Evet, omuzdan vurmuşlar.
Now, tell me, find gun like why you still running around with old Dutch?
Tüfekle ateş etmişlerdi. Dövmüşler, vurmuşlar, yaralanmış. Arthur bayağı kötü yani.
Could come ride with me and make real money.
Diyor ki senin kadar iyi bir avcı neden diyor Dutch gibi bir adamla birlikte? Benim yanımda olsana diyor.
Dutch's famous cards.
Yani benim yanımda olsaydın diyor.
You killed a whole bunch of my boys.
Çok diyor zengin olursun diyor. Yani zengin olurdun.
I ain't got no clue what you're talking about.
Niye beni tercih etmiyorsun diyor.
Oh, you lie, my.
Arthur da diyor ki ya para meselesi değil bu diyor. Biliyorsunuz Dutch'a gönülden bağlı.
I thought Dutch preached true.
Yani bir sevgi bağı var aralarında.
And end all this crap between
You two, we all got real problems.
Ve ekliyor Arthur, diyor ki Colm beni serbest bırak diyor.
They get him.
Yani aranızdaki sorun da neyse diyor halledin, barışın artık diyor. Yani böyle nereye kadar gidecek gibisinden.
If I were you, I'd run as soon as I had the money.
Oh, I know you would. Let's see. We lure an angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you in. Then disappear.
So you only met with him to grab me?
Of course. He's gonna be so mad.
Ama arkadaşlar adamın planlarından bir tanesi zaten Arthur'u kaçırmakmış. Şöyle Dutch'ın üzerinde büyük bir ödül var.
The whole lot.
Sonuçta bu adam da bir çete. Yani şöyle düşünüyor. Diyor ki eğer ben Dutch'ı yakalayıp kanun adamlarına teslim edersem artık rahatlarım, benim peşimi bırakırlar. Hani ödül avcısı gibi. O yüzden böyle bir plan yapmış. Bizi oraya çağırmış. Amaç Arthur'u kaçırmakmış zaten. Arthur'u kaçırıyorlar. Ve şimdi de Arthur'u kurtarmak için Dutch ve arkadaşları buraya gelecek diyor. Yani seni kurtarmaya gelecekler diyor. Ben de hepsini diyor burada yakalayacağım ve Şerif'e teslim edeceğim. Hem ödülümü alacağım hem de diyor rahata kavuşacağım. Adamın kafasına çuval geçirmişler buraya gelirken görmesin diye. Onu bile sökme tenezzülünde bulunmamışlar yani. Yırtmışlar önünü sadece. Çok enteresan. Evet arkadaşlar, şimdi A ve D tuşlarına basıyoruz. Yani bir A tuşuna bir D tuşuna sağ sol yapıyoruz. Bu şekilde masanın üzerindeki işte bıçak mıdır nedir, törpü müdür ona ulaşmaya çalışıyoruz. Otomatik olarak kendisi alıyor, kilidi açıyor ve bu şekilde kurtulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi de sağ sol yapmak için yani A ve D tuşlarına basıyoruz. İyice kızdırıyoruz elimize aldığımız demiri, törpüyü neyse. Evet, şimdi mouse'un sol tuşuna basarak saplıyoruz. Buradaki kurşunu çıkartmamız gerekiyor. Yine A ve D tuşlarına basıyoruz arkadaşlar. Ve aynı zamanda mouse'u sağa ve sola sürüklüyoruz. Altta da gösteriyor zaten. Bu şekilde merminin çıkmasını sağlıyoruz. Şimdi barut döküyoruz arkadaşlar. Mouse'un sol tuşuna basarak. Sonrasında mumla yarayı dağlayacağız. E tuşuna basılı tutuyoruz. Sonrasında mouse'un sol tuşuna sürekli basmamız gerekiyor.
Shut your hole.
Evet, gelen var.
I want to go to Mexico. I want to go home. Home. Hold on, I'll be back in a minute.
Şimdi F tuşuna basacağız ve bu adamı sessiz bir şekilde haklayacağız.
Evet arkadaşlar, buradan kurtulduk. Adamın üzerinden de bir tane bıçak almış olduk. Fırlatma bıçağı. Tek silahımız bu. Hiçbir şeyimiz yok.
What's he still doing down there?
Yapmamız gereken tek şey buradan kaçmak arkadaşlar.
One thing torturing a man, it's another thing putting him through stories of the homeland. He better hurry it up. I don't want to be here when the law comes for that side of beef.
Evet, tab tuşuna basıyoruz. Ve silahımızı çıkartıyoruz. Altta da yazıyor zaten. Buradaki alandan ayrıl diyor. Atına bin kaç diyor. Ama 4 tane koruma var gördüğünüz gibi. Kırmızı noktayla gösteriliyor. Arkasından gidip F tuşuna bastığımda bıçaklı adamı haklıyor zaten. Kaldı 3 tane. Diğer üçünü de haklarsam kimse beni görmeden buradan kaçar giderim. Evet, şurada bir tane var. Önce ona gideceğim. Onu da şöyle avlayalım. Evet. Fırlattığınız bıçağı tekrar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Adamın üzerine giderek, bilginiz olsun. Silah kullanmazsanız iyi olur. Yani adamın üzerinde silah da vardı, onu da alabilirdik ama gerek yok. Çünkü ses çıkartırsak herkes bizim burada olduğumuzu anlayacaktır. Bıçakla ya da bıçaksız bu işi halledeceğiz. Evet, iki kişi kaldı. Tamam, diğeri arka tarafa dolandı. Şuradan gideceğim. Önce şunu haklayacağım. Niye kırmızı olmadı bu ya? Heh. Evet, öyle sağa sola bakarsan aval aval işte öyle olur. Kaldı bir tane. Bir de arkadaşlar bakın silah, yani tabanca resmi var beyaz. Hemen sol tarafımda şurada. Oraya gidip bütün silahlarımızı alıyoruz. Çünkü üzerimizde ne var ne yok hepsini aldı bu herifler. Oradan silahlarımızı alacağız. Ama şunu bir haklayalım önce. Evet.
God damn it, how hard is it?
İşte bu kadar. Yani burada başka adamlar da var arkadaşlar ama bizim bulunduğumuz yerde 4 tane vardı. Diğerleri uzakta. Yani sadece 4 kişi değil. Hemen şu tabanca simgesinin olduğu yere gidiyoruz. Sol altta haritada görürsünüz beyaz bir simge var. Yanına gelip R tuşuna bastığımda Arthur bütün silahların, çantasının ne varsa hepsini alıyor, kuşanıyor. Ve buradan gidiyoruz arkadaşlar. Ata bineceğiz. Bakın sol altta haritada sarı bir at simgesi var.
Şu an burada kimse yok. Hepsini temizledik. Ama uzakta Driscoll'lardan tabii ki de var. Evet, kimseye görünmeden kaçmamız gerekiyor. Eğer birine görünürsek peşimizden gelecekler, ateş edecekler ve bizi rahat bırakmayacaklardır. Zaten gördüğünüz gibi atın üzerinde bile gidemiyoruz arkadaşlar. O yüzden kimseye bulaşmayın derim. Ayrıca bu görevi altın madalya alarak bitirmek istiyorsanız kimseye görünmeden buradan kaçmanız gerekiyor. Evet, buradan aşağı düşmeden gidelim. Oo, bir dakika, karşıda bir adam var. Ha, burada her yerde varmış ya. Rotada böyle gidiyor. Nasıl yapsak? Nereye kadar? Kamp alanına mı gidiyor bu? Aynen, kamp alanına gidiyor. Yolu buradan tarif etmiş ama biz tarife uymak zorunda değiliz. Şöyle yapacağım. Geri döneceğim. Şu adama yakalanmayayım. Şuradan aşağı ineyim. Burası yüksek. Aşağı inersem kimse görmez beni. Suyun kenarından gideceğim. Dar bir alandan da karşıya geçerim artık. Yani köprüyü kullanmadan gitmeye çalışacağım. Harita üzerinde gitmemiz gereken nokta gösteriliyor arkadaşlar. Sarı bir nokta var. Evet, buradan bir karşıya geçelim. Geçebileceğiz mi dedim ama geçeceğiz herhalde. Bir gömüldü at. Şu an devam ediyor. Sağlık seviyesi, enerji seviyesi ve kartal gözü gördüğünüz gibi iyice dibinde arkadaşlar. Yani çünkü çok yorgun ve bitkin Arthur şu an. Haliyle hem yaralı hem bayağı bir adamı dövdüler.
Oh, come on, girl. Get me home.
Evet, demek ki noktaya kadar gitmemize gerek yok. Bulunduğumuz alandan biraz uzaklaşınca ara sahne giriyor arkadaşlar. Yani adamlara görünmeden herhangi bir tarafa doğru kaçabilirsiniz. İlla o güzergahı takip etmeniz gerekmiyor. Benim gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Artık size kalmış. Bir şekilde Driscoll'ların elinden kaçmamız gerekiyor. Yani ne kadar sessiz bir şekilde kaçarsanız, peşinize adam takmazsanız o kadar iyi. Evet, bu adam buraya geldi ama nasıl geldi yani? Şu hale bak, kendini zor attı yere ya.
Arthur! Arthur?
Arthur.
I told you, shut up, Dutch.
Evet, herkes telaşlı.
Boy, my dear boy, what?
Ama Arthur'u gördüğüne de tabii ki sevindi hepsi.
I got away.
Evet, Arthur da diyor ki bu bir tuzaktı diyor.
Miss Grimshaw, I need help. Reverend Swanson.
He's gonna set the law on us.
Bizi diyor yakalatmak istiyorlar diyor.
I'm sorry, Arthur.
It is a bit late for apologies.
Şerife, adalet adamlarına.
Swanson! Mr. Morgan.
İşte her şeyi anlatıyor.
Mr. Morgan, you're safe now.
Çünkü bütün gerçekleri Arthur biliyor. Neler döndüğü hakkında Dutch'ın bir fikri yok açıkçası.
You are safe now, Arthur. You're safe now.
That's pretty, <laughs> Dutch. That's real pretty.
Miss Grimshaw, will you sit with him a while?
Of course. You'll be okay, Mr. Morgan. You're home.
I thought I'd be burying you, Mr. Morgan.
Evet arkadaşlar, Driscoll'ların bize kurmuş olduğu tuzağa kısmen de olsa düştük.
Well, not quite yet, Reverend.
Arthur'u bayağı bir hırpaladılar ve canını
Good. How you feeling?
Oh, about the same as you.
yaktılar. Neyse ki son anda ellerinden kurtulmayı başardık. Şimdi bakalım bundan sonra hikaye nasıl ilerleyecek?
I'm sorry to hear that. Well,
Driscoll'lardan bununla ilgili bir intikam alacak mıyız?
take care of yourself.
Hikayenin ilerleyen zamanlarında hep birlikte göreceğiz.
You too.
Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.